بسم الله الرحمن الرحيم.
Niyet hakkında kısaca açıklama yapabilir misiniz demiş. Niyet kalbin amelidir değerli arkadaşlar. Niyet dilin ameli değildir. Biliyorsunuz bütün ameller vücudun bazı organları tarafından yapılır. Mesela oruç ameli değil mi? Mide, göz, kulak ve ağız tarafından yapılır. Veya hac, dil ve ayakla yapılır değil mi? Mesela zikir, dilinle yapacağın bir ameldir. Mesela tefekkür, öyle değil mi? Tefekkür de bir ibadettir. Tefekkür de beyninle yapabileceğin bir ameldir. Yani Allah'ın yarattığı o nimetleri düşünerek Allah'a şükretmek. İşte arkadaşlar niyet kalbin amelidir. Niyet dilin ameli değildir. Bizim toplumumuzda abartısız söyleyebilirim ki yüzde doksanı, yüzde doksan beşi niyeti dilin ameli olarak zannediyorlar. Mesela adam namaz kılıyor. Diyor ki niyet ettim Allah rızası için öğlen namazının dört rekat farzını kılmaya, döndüm kıbleye, kıblem Kabe'ye, uydum imama, İmam Hasan'a falan böyle uzun uzun niyet getiriyor. Bir de niyet getirirken de sürekli niyetini baştan getiriyor. Tam Allahu Ekber diyor, bir daha bozuyor, bir daha Allahu Ekber diyor. Yani on saatte namaza başlıyor. Yani arkadaşlar bu yanlıştır. Allah Azze ve Celle sizin düşündüğünüz gibi bir ilah değildir. Allah'a dilekçe yazmana gerek yok yani. Hani normalde mesela bir yere dilekçe yazdığında dersin ya, başında nereye göndereceğini yazarsın, sonra konuyu tarihi yazarsın, sonra dilekçeyi yazarsın, en son imza atarsın, gönderirsin. Yani Allah Azze ve Celle dilekçe yazmanıza gerek yok. Hatta bazı alimler kişinin bir amele azmetmesinin niyet olduğunu, onun bir daha niyet getirmesine bile gerek olmadığını söylemişlerdir. Yani diyelim sen namaz kılmaya azmettin yani, ben birazdan namaz kılacağım dedin. Onun bile niyet olduğunu söylemişlerdir. Ama illa benim içim rahat değil niyet getireceğim diyorsanız arkadaşlar, ağzınız kapalı bir şekilde kalpten niyet getirebilirsiniz. Ağzınız kapalı bir şekilde kalpten niyet getireceksiniz. Mesela öğlen namazına bir niyet getirelim şu şekilde mesela. Allahu Ekber gibi. Yani niyet kalpten getirilir. Dilden getirilmez. Sadece bazı alimler demişlerdir ki çocuklara niyeti öğretirken onlara sesli bir şekilde söyletebilirsiniz. Çocuklara, dikkat edin, altını çizerek söylüyorum. Çocuklara öğretirken onlara sesli bir şekilde öğretebilirsiniz. Ancak bunun dışında adam büyümüş, tabiri caizse kazık kadar olmuş, artık onun dille getirmesine gerek yok. Niyet kalbin amelidir. Namaz kılarken de, oruca niyet ederken de, her şeyde niyet kalben getirilir. Ağız kapalı bir şekilde dille getirilmeyecektir. Hatta buna bidattir diyen alimler de var. Ancak dediğimiz gibi e, alimler daha çok bunun günümüzde ortaya çıkarılmış ve sonradan ihdas edilmiş bir görüş olmakla birlikte e, bidat sayılmayacağını da söylemişlerdir. Bu tip farklı iki görüş mevcuttur ve niyet dilin ameli değil kalbin amelidir. Niyet ettiğimiz zaman ağzımız kapalı bir şekilde kalbimizden niyet getirmeliyiz. Diğer görüş alimlere göre, özellikle Maliki ve Hanbelilere göre de zaten senin bir ameli yapmaya azmetmen, bir ameli yerine getirmeye azmetmen senin niyetin sayılır. O yüzden ekstradan bir niyet getirmene gerek yoktur. E, sadece dediğimiz gibi çocuklara öğretilirken yapılabilir. Bir de bu konuda farklı bir görüş hazır açılmışken söyleyeyim. Hani Kabe'de hac yaparken lebbeyk Allahümme lebbeyk diye telbiye getiriliyor ya hani.
Buna da bazı kişiler niyet demişlerdir. Bu da bir niyettir diye ele almışlardır. Ancak bu telbiyedir, niyet değildir. Telbiye başka bir şeydir, niyet başka bir şeydir. Dediğimiz gibi niyet kalbin amelidir. Dil ile söylenmez, ağız kapalı bir şekilde niyet yerine getirilir. Bir diğer alimlere göre ise zaten senin o ibadeti yapmaya azmetmen, o ibadeti yapmak için harekete geçmen bir niyet göstergesidir. Ekstradan Allah'a dilekçe yazmana gerek yoktur. Hangisini istiyorsanız amel edebilirsiniz. Dilinizle ağzınızı böyle niyet ettim falan diye getirmediğiniz müddetçe istediğinizi yapabilirsiniz. Bu konu kısaca böyledir. En doğrusunu Allah bilir.